Yani üçüncü dekan balık burcu olan arkadaşlarımıza Şubat iki bin yirmi dört yorumlarımızdan bahsedeceğiz. Ee, tabii ki yükselen burcu aynı zamanda yirmi ila otuz derece arası olan e, balık olan arkadaşlarımızı da kapsıyor bu videomuz. Onun da bilgisini sizlere de vereyim şimdiden. Şimdi çok güzel bir yeni ay ile birlikte e, Şubat'a başlıyorsunuz. Gayet güzel etkiler var. on bir Ocak'la dokuz Şubat arasında bir yeni ayımız söz konusu. Bu yeni ay sizin dekanınıza da çok güzel bir sekstil açıda olacak. Ve gücünüzü ve etkinizi artıracak. Bu da kendinizi tanıtmanıza ve hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacak. Bu yeni ay zaten biliyorsunuz Uranüs üçgeni altında gerçekleşiyordu. Yani değişim rüzgarları diyoruz biz ona. Ve yenilikler ve tabii ki hayatınızda bir yönde devam ederken o yönü değiştirip başka bir yöne geçme, yani alternatifleri deneme olarak da karşımıza çıkıyordu. Burada herhangi bir problemin ve sorunun çözülmesi için uygun zemin karşınıza çıkacak ve eskisine göre daha kolay bir şeylerin ilerlediğini göreceksiniz. Daha rahat akışta olacaksınız. Bu size direnç gösteren bazı durumların da artık ortadan kalkmaya başladığı bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. Yeni ilişkilere başlamak yahut insanlarla kaynaşmaya başlamak için muhteşem bir dönem. Sosyalleşmek adına da çok güzel bir dönem diye düşünüyorum ben. yirmi sekiz Ocak ve beş Şubat arasında da Merkür dekanınıza sekstil açıda olacak. Bu çok güzel. Merkür zaten iletişimi gösteren bir gezegen. Bunun haricinde etkileşimleri de gösteren bir gezegen. Ee, uzlaşma ve işbirliği yapma isteği verecek size. E, ilişkilerinizi daha uyumlu ve dostane bir hale getirecek. Düşüncelerinizi açıkça ifade edeceksiniz. E, ve çeşitli müzakerelerde ya da iş ortamlarında, iş anlaşmalarında çok güzel e, adımlar atacaksınız. İnsanlar sizi dinleyecekler gerçekten ve söylediklerinize değer verecekler. O yüzden fikirleriniz herkes tarafından e, ciddi bir e, şekilde algılanacak ve karşılanacak ve e, sizin problemlerinize çözüm bulmaya çalışacaklar, size yardım etmeye çalışacaklar. E, planlama yapmak için muhteşem bir zaman dilimi, ne istediğinizi bildiğiniz, zihninizin çok açık olduğu e, bir dönem yaşayacaksınız ve gerçekten de e, çok güzel bir şekilde bu dönemi değerlendireceğinizi düşünüyorum ben. yirmi dokuz Ocak on dört Şubat arasında dekanınızda bir Mars etkisi göreceğiz. Bu da mesleki hedeflerinize ve özel arzularınıza ulaşmak için enerji, inisiyatif, özgüven ve cesaret getirecek size.
E, bu Mars yerleşimi sizin e, otoriter tarafınızı dışarı çıkaracak ve e, insanlar üzerinde daha etkili olmanızı sağlayacak. E, cinsel çekiciliğiniz artacak. E, bu karizmanız da olabilir, karizmanız da artabilir. Yani böyle bir duruş sergileyeceksiniz ve insanlar bundan gerçekten çok etkilenecekler. Özellikle ikili ilişkilerde bunu çok güzel bir şekilde göreceksiniz. Ee, e, karşı tarafın size ilgi duyması, eşiniz varsa, partneriniz varsa sizden etkile, etkilenmesi. Eğer hayatınızda kimse yoksa e, tanıştığınız birinin sizden etkilenmesi söz konusu olabilir bu dönem zarfında. Bu aynı zamanda rekabetçiliği de getiren bir etki. E, yine işbirliği e, ve e, çeşitli maceralar, deneysel şeyler, deneme yanılma metotları bu dönemde söz konusu olabilir. Çünkü Mars girişimleri sembolize eden bir gezegen e, ve gözü kara ilerleyen bir gezegen. Yani hadi yapalım enerjisinde olan bir gezegen. Siz de bunu çok güzel bir şekilde değerlendireceksiniz bence. iki bin yirmi beşten iki bin yirmi birden özür dilerim, iki bin yirmi birden iki bin yirmi beş tarihine kadar dekanınızda bir Neptün etkisi var. Evet, herkesin kırılış kıyamet merak ettiği Neptün'e ev sahipliği yapan sizsiniz. Bu tabii sizin, siz zaten balık burcusunuz. Neptün de sizin yönetici gezegeniniz. Bu biraz da sizin hayalci yönlerinizi ön plana çıkarabilir. Size hayata dair aydınlatıcı olan daha ruhsal bir bakış açısına e, açabilir. Bunun haricinde e, kendinizi e, duygularınızla savunma ihtiyacına gidebilirsiniz. Çok daha hassas olabilirsiniz. E, ve insanlara karşı çok daha merhametli, çok daha iyi niyetli olabilirsiniz. E, kişisel sınırlarınızı görmediğiniz, bütün insanları eşit olarak algıladığınız bir dönem yaşıyor olacaksınız. Ve burada sezgileriniz o kadar yüksek ki her şeyi çok hızlı bir şekilde algılayacaksınız ve doğruyu ve yanlışı çok çabuk bir şekilde fark edeceksiniz. Yalnız Neptün'ün bazı yönleri de vardır ki yani aldatma ve aldanma enerjisini e, karşımıza çıkarır. Bunlara da dikkat edelim, yani çeşitli yine ihanetlere maruz kalmak söz konusu olabilir. Uzun bir dönem zaten. otuz bir Ocak üç Şubat arasında özellikle de iki Şubat'ta Merkür'le sekstil Neptün etkisi var. Bu da sizi daha duyarlı, rahat, hatta sanatsal yönlerinizi açığa çıkaran, daha şefkatli bir hale sokacak. Düşüncenizi daha algısal, sezgisel, yaratıcı ve anlayışlı hale getirecek. Ee, sözleriniz ve elleriniz rahatlatıcı ve şifa verici hale geliyor.
E, ve ilişkileriniz daha uyumlu ve manevi olacaktır bu dönem zarfında. E, kesinlikle aşkın çok yüksek doruklarda yaşandığı bir dönem karşımıza çıkıyor diyebiliriz. beş ile on Şubat arasında özellikle de yedi Şubat'ta etkisini göreceğimiz Mars sekstil Neptün etkisi var. Bu da sizi daha sezgisel ve romantik hale getirecek. Mistik cazibeniz, ruhsal gelişiminiz ile uyumlu insanları daha fazla çekeceksiniz kendinize ve hatta ruh eşinizi de bulabilirsiniz bu dönem zarfında. Sizin gibi düşünen insanları yakalama olasılığınız yüksek olabilir. Bir meselenin gerçeğini ortaya çıkarmak, haklı bir amaç uğruna mücadele etmek söz konusu olabilir. Bunu ciddi bir nezaketle ve şefkatle yapacaksınız ve başkalarına yardım etmek için gerekli manevi cesarete de sahip olacaksınız bu dönem zarfında. yedi on yedi Şubat arasında Venüs dekanınıza sekstil açı yapıyor. Çok güzel. Sevgi ve para ile ilgili fırsatlar getiriyor size. Özel birine olan sevginizi ve şefkatinizi göstermeye daha istekli olabilirsiniz. Mükemmel sosyal beceriler verecektir size. Bu dönemi flört etmek ve arkadaş edinmek için iyi bir zaman haline getiriyor. İltifatlar, hediyeler ve iyilikler söz konusu olabilir. Mayıs iki bin yirmi üç, Mayıs iki bin yirmi altı arasında Uranüs dekanınıza sekstil açı yapacak. Bu da kendinizi daha eksiksiz ifade etmenize ve gerçek benliğinize daha uyumlu olmanızı olanak tanıyacak. Özgürleşmek isteyeceksiniz, bağımsız olmak isteyeceksiniz, her şeyden kopmak isteyeceksiniz bu dönem zarfında ve hayatınızda olumlu yönde değişiklikler yapacaksınız. Sizin istediğiniz yönde olumlu olabilecek ama bazı değişiklikler yapma ihtiyacına gidebilirsiniz. Artık tıkanan bazı durumları çözeceksiniz. Problemleri çok rahat bir şekilde çözeceksiniz. E, terfi alabilirsiniz, iş değişikliği yapabilirsiniz, ev değişikliği yapabilirsiniz. E, bazı e, alışkanlıklarınızdan vazgeçebilirsiniz, yeni alışkanlıklar edinebilirsiniz ve e, değişik insanlarla tanışabilirsiniz, farklı arkadaşlıklar kurabilirsiniz, çeşitli gruplar içerisinde de aktif olarak devam edebilirsiniz. yedi dokuz Şubat tarihlerinde özellikle de yedi Şubat'ta etkisi olacak. Venüs'te Uranüs üçgeni söz konusu olacak. Bu tabii sosyalleşme demektir direkt. Sosyalleşme ve flört. Burada yani çok böyle e, kalıcı bir ilişki, e, ciddi bir aşk ilişkisi aramayalım. E, elektriklenme, e, anında böyle çarpılma, e, böyle birinden çok etkilenme mesela gibi şeyler ön plana çıkabilir. Arkadaşlık ilişkilerinde de aynı şekilde. Ee, Yeni tanıştığınız insanlarla çok büyük keyif alabilirsiniz. Çok güzel şeyler yakalayabilirsiniz. Maddi durumunuzda gerçekleşebilecek bazı değişimler söz konusu olabilir. Olumlu yönde. Ee, gerçekten güzel şanslar da getirebilecek bir etki bu size. Onu da söyleyeyim. Farklı yaşam tarzına, farklı kültürlere ait insanlarla tanışma olanağı da bulabilirsiniz. dokuz Şubat on Mart arasında bir yeni ayımız var. Bu yeni ayımız iki bin yirmi dört Şubat ayında gerçekleşiyor. Kova burcunda gerçekleşiyor. Bu Kova burcundaki yeni ayımız da Uranüs'te kare açı yapıyor. Ani ve beklenmedik değişiklikler getiriyor. Peki size olumlu yönde mi? Evet, sizin için olumlu yönde bir e, yeni ay olacak. Bu uzun vadeli hedeflerinize doğru küçük adımlar atmanıza yardımcı olacak. Ne istediğinizi ve oraya nasıl gideceğinizi net bir şekilde algılayana kadar objektif olarak yeni bilgiler toplayacaksınız. Artan esneklik ve açık fikirlilik koşullardaki küçük ama olumlu değişikliklere uyum sağlamanıza olanak tanıyacak. Muhteşem bir etki bu bence. Çok güzel olumlu değişiklikler bekliyoruz hayatınızda. Gerçekten güzel şeyler olacağını düşünüyorum. on bir Şubat'la on beş Şubat arasında, özellikle de on üç Şubat'ta çok etkili olan Venüs sekstil Neptün etkisi. Bu da tabii aşkla ilgili konular. E, tutku verecek, romantizm verecek, ihtişam verecek, lüks verecek, artan duygusallık ve popülerlik bunu sosyalleşmek ve flört etmek için mükemmel bir zaman haline getiriyor. Ee, bunun dışında şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bu tabii ki Venüs'le Neptün'ün çok güzel açısı. Ee, bu daha bağlı, birbirine bağlı bir ilişki, yani kalıcı olabilme potansiyeli yüksek olan bir ilişkiyi karşımıza getiriyor olabilir. Bu sevdiğiniz bir şeye de olabilir. İlla bir flört değil ya da aşk değil. Çok hoşlandığınız bir şeye karşı duyduğunuz bir yakınlık ve sevgiyi de gösterebilir ya da tutkuyu da gösterebilir. Böyle bir etki. Manevi ve ruhsal birlik sizin için sadece bir cinsellikten ibaret olmayacak. Gerçekten birisiyle hoş zaman geçirmek, keyif almak, onunla bütünleşmek ve duygusal yakınlaşmak, duygusal açıdan yakınlaşmak sizin için çok daha değerli olacak. Burada cinsellik etkisini biraz kaybediyor. Cinsellik o kadar önemli olmuyor. Dediğim gibi alma verme dengesi sizin için daha değerli olacak, daha iyi olacak. Sanatsal yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz, yaratıcılığınızın çok yükseldiği bir dönem. Eğer bir sanatçıysanız bu dönemde ciddi bir proje çıkarabilirsiniz.
Çok da başarılı olacağınızı düşünüyorum. Evet, Şubat ayı yorumlarınız böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Videolardan haberdar olmak için de abone olmayı kanalımıza ve bildirimler butonundan e, bildirimler butonuna tıklayarak da videolardan haberdar olmayı unutmayalım. Aşağıda açıklama kısmında kişisel WhatsApp numaramız ve aynı zamanda mail adresimiz var. Bana kişisel anlamda ulaşmak isteyen arkadaşlarımız olursa oradan e, bağlantı kurabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.